Yüce İsa, sana layık olamadım. Sana inanmayan kafirlerin karşısında yenik düştüm. Ey Yüce İsa, sana yemin olsun onların hepsini yok edeceğim.
Efendim.
Gel.
Tekfur Nikola ve Tekfur Kosses geldiler efendim.
Geliyorum.
Osman Nikea'ya gidiyor. Vali Manuel'le görüşecek.
E buna izin veremeyiz.
Nikea'ya yaptığı yolculuk Osman'ın son yolculuğu olacak. Yoluna pusu kuracağız.
Fakat Nikea yolundan gitmiyor. Önlemini çoktan almış. Kızılcahisar yönünden gidecek. Biz de onu orada yok edeceğiz.
Anlaşılan güvercinlerin haber getirmiş.
E o vakit bu vazifeyi ben üstleniyorum. İtirazı olan var mı?
Üzerine bir orduyla gitmelisin Nikola. Yanına Katalanları da al. Ölümünden emin olmak istiyorum.
Önemli bir bilgi daha var. Osman bu yolculukta kutsal emaneti yanına almıyor. Yani onu otağında bırakacak.
Sen onun ciğerini sökerken ben de kutsal emaneti obasından söküp alacağım. Önüme çıkan herkesi de öldürerek.
Bunu nasıl yapacaksın?
Göreceksin.
Ölü bir bey, başsız bir oba. Nihayet Türklerin sonu geliyor.
Doğru yerde, doğru vakitte hep birlikte saldıracağız.
Sadece Osman değil, Turgut da aynı kaderi yaşamalı.
Nikola, Türkler başlarında bir lider varken yeterince tehlikeli. Fakat başıboş Türkler bence daha da tehlikeli olur.
Teklifin nedir Kosses?
Siz onların ciğerini sökerken ben de liderlerini seçeceğim. Yani Turgut'u kendi safımıza çekeceğim.
Türkler liderleri etrafında kenetlenirler. Turgut elimizde olursa Türkler de elimizde olur.
Öyle. He? Madem anlaştık.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.